Arkadaşlar.
Vay canına arkadaşlar, harika oldu.
Oo! Evet arkadaşlar çok güzel gözüküyor. İçi de bol bol. Hemen yiyelim.
Çilek kız Elif.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dubai çikolatası yapıyoruz ve malzemelerimiz burada. Gördüğünüz gibi şimdi Dubai çikolatamızı çikolatasıyla başlayalım. Burada çikolatalarımız var. Şimdi bunları arkadaşlar böyle hemen şuraya koyayım hemen çikolata. Bunları ilk önce böyle açacağız. Sonra da bunları bölüp bölüp koyacağız arkadaşlar. Böyle böyle bölüyorum hemen. Hızlıca bölelim. Arkadaşlar böldükten sonra bunları ısıtacağız. Sonra da şey yapacağız. Kadayıfı hazırlayacağız ve sonra bu çikolatayı kabımıza koyacağız ve buzlukta donduracağız. Sonra da kadayıfı koyacağız arkadaşlar. Şimdi hemen kıralım. Arkadaşlar hemen kıralım. Arkadaşlar ben tek tek kırıyorum ama siz böyle bütün olarak da koyabilirsiniz. Öyle de oluyor. Ben böyle koymayı seviyorum. <laughs> Böyle hemen yiyeyim bir de. Şimdi arkadaşlar bunu ısıtıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi çikolatamızı erittik. Gördüğünüz gibi böyle akışkan bir şekle geldi. Şimdi bunu kaba koyacağız ve donduracağız. Evet arkadaşlar şimdi çikolatamızı erittiğimize göre arkadaşlar koyalım. Sonra bunu donduracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi çikolatamızı dondurmaya bıraktık. Şimdi bu güzel fıstıklarımızı rondodan geçirelim. Evet döktük arkadaşlar. Şimdi de bunun kapağını kapatmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar kapattık. Şimdi bunu rondodan geçirelim. Arkadaşlar kedim de beni izliyor yukarıdan. <laughs> Buraya koyalım arkadaşlar. Şimdi bu güzel kadayıflarımızı koymaya başlayabiliriz. Aa, biraz döküldü ama bir şey olmaz. Evet arkadaşlar şimdi pudra şekerimizi koyacağız. Arkadaşlar pudra şekerinden 3 kaşık koyuyoruz. Bu da üçüncüsü. Şimdi arkadaşlar sütümüzü koyacağız. Arkadaşlar içesim geldi. Böyle hemen.
Arkadaşlar bu kadar yeter. Ay yok, yetmez. Arkadaşlar bu kadar yeter. Şimdi kaşığımızla karıştıracağız. Arkadaşlar bunu biraz bekleteceğiz. Sütünü böyle emecek.
A few moments later.
Evet arkadaşlar şimdi kadayıfımız da oldu. Şimdi bunu koyacağız. Sonra da yayacağız. Arkadaşlar biz sonradan biraz daha kadayıf ekledik. Çünkü böyle kıtır kıtır olsun istedik. Evet arkadaşlar şimdi böyle yaydık. Bunu şimdi buzluğa koyup geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi kadayıfımızı dondurduk. Hemen çikolatayı koyalım. Evet arkadaşlar çikolatamızı doldurduk. Şimdi yayıyoruz. Evet arkadaşlar şimdi çikolatamızı yaydık. Şimdi de buzluğa götürmeye zamanı. Görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi çikolatamız dondu. Hemen tabağa koyalım. Şöyle. Arkadaşlar çok güzel gözüküyor. Şöyle ters çevirelim. Şimdi arkadaşlar bu naylonumuzu çıkartalım. Biraz zor çıkacak galiba. Yok. Arkadaşlar çok güzel. Şurayı da hemen yavaş çıkartalım. Evet arkadaşlar çok güzel. Şuna bakın. Evet arkadaşlar çok güzel gözüküyor. Arkadaşlar.
Vay canına arkadaşlar, harika oldu.
Oo! Evet arkadaşlar çok güzel gözüküyor. İçi de bol bol. Hemen yiyelim. Evet arkadaşlar şimdi yiyorum. Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve yorumlara çok güzel olmuş demeyi unutmayın. Görüşürüz.